Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere basit bir dinamometre yapacağız. Daha önceleri küçük borularla yapıyorduk. Şimdiki biraz lise seviyesi olacak. Daha gelişmiş bir dinamometremiz olacak. Bunun için kullandığımız malzemeler: iki tane asetat kullandık. Biri şeffaf, biri beyaz. Tel parçası, bir tane şişe kapağı, bir dinamometrenin altı için bir tel parçası. Silikon kullanacağız, asetat kalem kullanacağız gibi malzemeleri kullanarak bu dinamometreyi yapacağız. Yapmamız gereken ilk şey, asetat kağıdımızı rulo şekline getiriyoruz. Bunu döndürüyoruz arkadaşlar. Böyle rulo şekline getiriyoruz. Bunu rulo şekline getirip kenarlarını bantlıyoruz. Bu şekle gelecek bu. Bunun alt kısmına tel kanca yapacağız. Üst kısmı da lastik yapacağız bu şekilde. Daha sonra beyaz asetatımızı rulo şekline getireceğiz. Beyaz asetatımızı bunu da böyle gördüğünüz gibi boru haline getirdik. Az önce yaptığımız diğer şeffaf olanın içinde hareket etmesini sağlayacak kadar boşluk bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde hareket edecek. Böyle bir mekanizma yapacağız. Bir tane şişe kapağına delik açıyoruz. Şişe kapağının içinden kabloyu aşağı doğru sarkıtıyoruz. Bu şekilde bir düzeneğimiz olacak arkadaşlar. Çıkan diğer uç kısmına az önce bu şeffaf olan kısma lastik bağlamıştık. Dinamometremizin ağırlığını ölçmesi için şöyle bir esnek lastik kullandık. Bu lastiği buraya düğüm atarak sağlamlaştırıyoruz. Bunu buradan bağlayarak bu şekilde bir düzenek elde ettik. Bu şekilde içine yerleştirerek kapağı buradan silikonlayacağız. Kapı üstte kalan asetat parçasını silikonlayarak, bu şekilde silikonlayarak dinamometremizin bu şekilde çalışmasını sağlayacağız. Kapağımızı üst taraftan silikonluyoruz.
Kapağımızı silikonladık. Şimdi sağlamlaştıralım silikonla. Evet, bu şekilde silikon yardımıyla sağlamlaştırdık. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra böyle bir düzenek elde ettik. Üst taraftan küçük bir düğüm ataraktan, hatta buraya bir kanca takalım biz. Durdur Elif. Çeker misin? Evet, şimdi silikonumuz kurumuştur. Aradan bir 30-40 saniye geçti. Silikonumuz kuruduktan sonra üst tarafa bir kancayı, ataçı kanca olarak kullanacağız. Ataç takıyoruz üst tarafa. Bu şekilde şöyle sağlamlaştıralım. Bir düğüm daha atarak sağlamlaştıralım. Bu şekilde dinamometrenin şekli hazır. Gördüğünüz gibi şu alt tarafa taktığımız kancayı da kanca haline getiriyoruz. Buraya ağırlık koyaraktan dinamometremiz çalışıyor. Şimdi buna işaretlerini koyalım. Son aşamasını yapalım. Burası 0.
Biri arıyor.
Burası 1. 2. 1, 2, 3 diye gidiyoruz. Bunlar da 2,5, 1,5. Evet. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi dinamometremiz bitti arkadaşlar. Buraya bir ağırlık takacağız.
Bir ağırlık bulduk. Ağırlığımızı taktık. Gördüğünüz gibi bu ağırlık 2'ye kadar geldi. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Başka bir ağırlık takalım. Bir hafif makas takalım. Hafif makasımız 0.5 geldi. Gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi dinamometremiz bu şekilde hareket halinde çalışıyor. Böyle bir dinamometre elde etmiş olduk. Yapım aşağı yukarı 10 dakika sürüyor. 2 tane asetat kağıt kullanıyorsunuz özet olarak. 2 tane asetat kağıt kullanıyorsunuz şeffaf kağıtlardan, şeffaf naylonlardan. Birkaç tane tel parçası, şişe kapağı, ataç, silikon kullanıyoruz. Bu şekilde rulo yaparaktan dinamometremiz oluşuyor arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi günler.